Sen çık da biz de reklam. Sen sıraya gir. İyi bayramlar.
İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Şey yapıyorsan, konuşuyorsan gel konuşuruz. Bayram nasıl geçiyor? Ne nasıl geçiyor? Sen mi? Şu abi çekiyordu.
Hadi hayırlı bayramlar olsun, nice bayramlara.
Al sana.
Allah bugünümüzü aratmasın, hakkımıza hayırlısını versin.
Amin amin.
Al kızım.
Yılmaz Sarıkaya, 6 Şubat'ta beri depremden sonra buraya geldik. Çadırda kalıyoruz. Şu ana kadar komşularımız da iyi. Yani ortamımız çok güzel. Buna şükür, Allah beterini de saklaya. İşte evde yarım hasarlı, yani yarı. Çocukları köye yolladım. Ben de burada yalnız kalayım. Komşularımız da iyi. İşte işe gidip geliyoruz. İyidir yani, buna şükür. Bayramlaştık, komşularımız da iyi. Bayramlaşıyoruz. İşte ne olacak ha? Yani hayat şartları işte, buna şükür. Bayramlar işte tabii ki hısım akraba evleri yıkıldı, gidip gelemiyoruz ama burada çadırdaki arkadaşlarımızla veya telefonla görüşüyoruz ailelerimizle. Buna şükür.
Faruk Yılmaz, ağır hasarlı. 15 gün sonra buraya geldik. Yani bugün de bayram. Sevinçliyiz. Şeker dağıtıyorlar. Çok güzel. Bugün bayramda milletçe toplu olarak geldik buraya. Birlikteyiz. Mutluyum.
Azize, soyadım Yılmaz. Kiltepe Mahallesi'nde oturuyorum. Buraya geldim, çadır kente yerleştim. Oğlumla beraber oturuyorum. Benim köyde evim vardı. Burada evlerim yıkıldı. Benim de iki tane evim vardı. İkisi de yıkıldı. Köyde evim vardı, elektriğim yoktu. Elektrikten dolayı oraya gidemedik. Ama burada yerleştik. Burada da devletimiz, milletimiz sağ olsun. Hele de başbakanımız, başkanımız sağ olsun. Her şeyimizi ihmal etmedi. Yemeğimizi, ekmeğimizi. Bir aydır Ramazan ayında her şeyimizi dört dörtlük yaptı. Sağ olsun da hepsinin bayramı mübarek olsun. Askerlerimizin hele de. Askerlerimiz bize faydası çok oldu. Allah onlardan geri koymasın bizi. Biz razıyız. Başka da ne söylerse söylesinler. Herkes kendi fikrini söylüyor. Ben de kendi fikrimi söyleyeyim.
Ayşenur Birişik. Depremin ilk gününden buraya geldik. Evimiz çok ağır hasarlıydı. Yani karda, kışta, kıyamette buradaydık. Devletimizden Allah razı olsun. Bize çok iyi baktı. Çadırlar verdi, kentler verdi. Şu anda da konteyneri bekliyoruz. Buradan Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Kendisinden Allah razı olsun. Malatya'ya çok ilgi gösterdi. Malatya'da iki defa geldi depremde. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Millet bayramlarda evlerini temizlerken biz bu bayram enkazlarımızı temizliyoruz.
Yetim kalan çocuklar, annesiz kalan çocuklar. Bu bayram çok üzümlü bir bayram. Yani Rabbim bir daha yaşatmasın diyorum. Yüzyılın en büyük afetini yaşadık. Yani diyeceklerim bu kadar. Rabbim bir daha yaşatmasın, bir daha göstermesin. Yani devletimiz bize çok iyi baktı. Buradan tekrardan söylüyorum. Çok teşekkür ederim. Diyecek bir şey bulamıyorum. Bu bayram bizim için çok hüzünlü bir bayram.
Adım Yunuscan Sarıgül. Depremin ilk günden beri buradayız. Evimiz az, az hasarlı. Yani devletimizden Allah razı olsun. İlk günden beri bize burada bakıyorlar. Ondan sonra yani ne bileyim evdeki süreçler burada olmuyor. Elimizden gelen imkanlarla geçinmeye çalışıyoruz. Korku var hala içimizde. Her an deprem olabilir diye. Yani Allah razı olsun devletimizden. Bayram nasıl gidiyor? Bayram evimizde tatlımızı, böreğimizi yiyorduk. Burada gene elimizden gelen imkanlarla gene geçinmeye çalışıyoruz işte. Çocuklar ne bileyim gene eski bayram tadı yok ama gene de eğleniyorlar, şey yapıyorlar.